Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz Magazines Wolves. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim için dünyalar anlamına gelir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Hayat bazen bizi dünyamızı tamamen sarsan, beklenmedik sınavlarla karşı karşıya getirir. Tam da bu durumu yaşayan oyuncu Yağmur Yüksel, evinin yakınında çıkan yangından derin bir korku ve belirsizlik içinde kurtuldu. Her şeyi değiştiren yangın. Yakınlardaki bir yerleşim yerinde çıkan yangın, şiddetli rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayıldı. Tüm komşular alarma geçti ve toplu tahliyelere neden oldu. O sırada evde olan Yağmur, yaşadığı panik ve üzüntüyü hale yaşıyor. Hiç bu kadar korkmamıştım. Duman kokusu, sirenler, alarm sesi, her şey dayanılmazdı, diye itiraf etti bir röportajında. Fırtınanın ortasında güvenli bir liman. Evinde duramayan ve durumla tek başına yüzleşmekten korkan Yağmur, kendisini güvende ve eşlik edilmiş hissedebilmek için evini ona açmaktan çekinmeyen yakın arkadaşı Barış Baktaş'tan destek buldu. Yağmur, "Barış o anlarda benim dayanağımdı. Bana sadece kalacak yer değil, aynı zamanda arkadaşlığını ve huzurunu da teklif etti," diye minnetle anlattı. Birlikte yaşamak dostluğu güçlendiriyor. Barış'ın evine taşınan İkili, yangının yarattığı kaos ve stresten uzakta, sakin ve düşünceli anlar yaşıyor. Arkadaşları, bu deneyimin aralarındaki bağı güçlendirdiğini, dayanışma ve karşılıklı desteğe dayalı bir dostluğun pekiştiğini söylüyor. İyileşme yolculuğu. Yangın maddi ve manevi hasara yol açsa da Yağmur, iyileşmeye ve huzura kavuşmaya odaklanmış durumda. Barış ve sevdiklerinin desteğiyle yavaş yavaş ilerlemek ve onu saran korkuyu yenmek için gereken gücü buluyor. Destek ve dayanışma mesajları. Sanat dünyasından hayranları ve meslektaşları Yağmur'a destek mesajları göndererek acil şifalar dilediler. Sıradan bir öğleden sonrasının sakinliği, evinin yakınında çıkan yangının ardından gerçek bir panik anı yaşayan oyuncu Yağmur Yüksel için dehşet dolu bir bölüme dönüştü. Şiddetli rüzgarın da etkisiyle hızla yayılan yangın, sadece evleri değil, insan hayatını da tehlikeye attı. Yağmur, felaket günü Dumanların havaya dolmaya başladığı ve uzaktan sirenlerin çaldığı anı çok net hatırlıyor. Hiç tereddüt etmeden temel ihtiyaçlarını alıp, kalbi hızla çarparak evini boşalttı. Sanki dünyam başıma yıkılıyormuş gibi hissettim. Yanık kokusu, alevlerin gürültüsü ve komşularımın çaresizliği dayanılmazdı. O anda tek düşünebildiğim güvende olmaktı, dedi sesi titreyerek. Fırtınada destek. Barış Baktaş'ın yardım eli belirsizlik ve korkuyla karşı karşıya kalan oyuncu. Arkadaşı ve meslektaşı Barış Baktaş'tan destek almaktan çekinmedi ve Barış Baktaş onu hemen evine kabul etti. Yağmur. Barış benim sığınağım, huzurumdu. Beni hiç sorgulamadan, açık kollarıyla ve en çok ihtiyacım olduğunda bana huzur veren bir gülümseme.